Evet arkadaşlar, asitler, bazlar ve tuzlar konusunda soru çözümüyle devam edelim. Birinci sorumuz şöyle. Asitler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Asitler neydi? Tatları ekşi özellik gösterirdi. Bir doğru. E, sulu çözeltiler elektrik akımını iletir. Evet, bu ifade de doğru. Hatta elektrik akımını iletme asit ve bazların sulu çözeltileri için ortak bir özellikti. Sulu çözeltilerinde O H iyonu bulunmaz diyor. Şimdi ne diyor bize? Sulu çözelti diyor. Yani asitlerden gelen H artı iyonu olmakla beraber sudan gelen O H ve H artı iyonunu da içeriyor bizim sulu çözeltimiz. O zaman bu şıkta hata var. Yani asitlerin sulu çözeltileri sudan dolayı O H iyonu içerir dememiz gerekirdi. B şıkkına bakalım. yirmi beş derecede pH değerleri yerden yediden küçüktür. Evet, asitler için bu doğru. Mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirirler. Yani cevabımız neymiş? Ceyhan'mış. Diğer sorumuza geçelim. Asitler ve bazlar ile ilgili yargılarından hangileri ortaktır? Sulu çözeltileri elektrolittir. Elektrolit ne demekti? Elektrik akımını iletebilir demekti. Evet, burası doğru. yirmi beş derecede pH değerleri yediden küçüktür diyor. pH değeri yediden küçük olan hangisi asitler için geçerliydi? Bazların pH değeri yediden büyüktü. O zaman bu öncülümüz yanlış. üçe bakalım. Sulu çözeltilerinde H artı iyonu bulunur diyor. Evet, sulu çözeltilerine asitler H artı, bazlar O H iyonu verir. Bunu biliyoruz. Ama sudan dolayı suyun iyonlarından H artı ve O H'ı her ikisi de içerdiğinden ikinci sorunun cevabı Ceyhan olmalı. Devam edelim. Fenolftalein indikatörü asidik ortamda renksiz, bazik ortamda da pembe renk verirmiş. X, Y ve Z sulu çözeltilerine fenolftalein indikatörü damlatıldığında yalnızca X ve Z çözeltileri pembe renk veriyormuş. Yalnızca X ve Z pembe renk verdiğine göre demek ki X ve Z maddelerimiz bazikmiş. O zaman Y ise asidik oluyor. O zaman şıklarda bunu arayalım. C O H üç C O O H yani asetik asit. Bu asit. Yani X için baz olması gerekiyordu. O zaman bu öncülümüzü eledik. İkinci şıkka bakalım. Potasyum hidroksit. Potasyum hidroksit güçlü bazlardan birisiydi. Z'ye bakalım, N H üç. N H üç de bazdı ama zayıf bir bazdı. Bizim koşulumuz neydi? X ve Z'nin baz olması, Y'nin ise asit olmasıydı. Gördüğümüz üzere X ve Z bu şıkkımızda baz, Y ise asit olduğundan cevabımız Bursa'dır. Diğerlerini inceleyelim. Hidroklorik asit kuvvetli bir asit. Sodyum hidroksit bazdı. Y'nin asit olması gerektiği için bu şıkkı eledik. H iki S O dört kuvvetli bir asit ama X'imizin baz olması gerekiyordu. O yüzden bu şıkkımız da yanlışmış. Sodyum hidroksit kuvvetli bazlardan bir tanesi.
N H üç zayıf baz, potasyum hidroksit de kuvvetli bazlardandır. Her üçü de baz olduğu için bu şıkkımızın da yanlış olduğunu zaten biliyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıda verilenlerden hangisinin sulu çözeltisi kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirir? Yani bize neyi soruyor? Baz olan hangisidir onu soruyor. Bakalım sorumuza. Şimdi zaç yağı neydi? H iki S O dört yani sülfürik asit. O asitti. Bunu eledik. B şıkkına bakalım, kezzap. Kezzapın formülü neydi? H N O üç yani nitrik asit. Bu da kuvvetli bir asit. Bunu da eledik. Tuz ruhu H C L yani hidroklorik asitti. O da kuvvetli asitlerden. O zaman bunu da eledik. Sirke, sirke neydi? Asetik asitti. O da asit olduğu için eledik. Ama D şıkkına baktığımızda sönmüş kireç. Sönmüş kirecin formülü neydi? Kalsiyum hidroksit yani C A O H iki idi. O H barındırdığından yapısında bunun baz olduğunu, kuvvetli bir baz olduğunu biliyoruz. O zaman cevabımızın Denizli olduğunu görmüştük, görüyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisinde hidrojen gazı açığa çıkmaz diyor. Şimdi buradaki soruyu yapabilmemiz için maddelerin hangi tür metaller olduğunu bilmemiz lazım. Şimdi demir neydi? Demir aktif metallerden biridir. Aktif metaller asitlerle tepkime verir ve hidrojen gazı açığa çıkartır. A şıkkımız doğru. B şıkkına bakalım. Magnezyum. Magnezyum da aktif metallerdendir ve aktif metaller asitlerle tepkime verip hidrojen gazı açığa çıkartır. B şıkkımız da doğru. Alüminyum için baktığımızda alüminyum amfoter metallerdendir. Aynı zamanda aktif metal olarak da sayabiliriz ve amfoter metaller kuvvetli bazlarla tepkime verip hidrojen gazı açığa çıkarttığı için bu şıkkımız da doğrudur. Gelelim sodyuma. Sodyum aktif metallerdendi. Aktif metaller su ile şiddetli tepkime verip hidrojen gazı açığa çıkartıyordu. O zaman Denizli de doğru. E şıkkına baktığımızda bakır yarı soy metallerdendir ve unutmamamız gereken şey yarı soy metaller oksijen içeren kuvvetli asitlerle tepkime verirler ve eğer H iki S O dört ile tepkimeye giriyorsa S O iki gazı açığa çıkartır. Eğer burada H N O üç yani nitrik asit olsaydı o zaman da azot monooksit veya azot dioksit gazları ortaya çıkartacaktı. Demek ki cevabımız neymiş? Edirne'ymiş. Devam edelim. Yukarıda verilenlerden hangileri asit baz tepkimesidir diyor. Şimdi baktığımızda kezzap neydi? H N O üç yani nitrik asit.
Sudkostik sodyum hidroksit yani N A O H. O da bazdı. Demek ki birinci şıkkımız asit ve baz tepkimesidir. İkiye bakalım. Amonyak N H üç zayıf bazdı. Potas kostik yani K O H. Bu da kuvvetli bazdı. Bazla baz tepkimesi asit baz tepkimesi değil. O zaman ikinci şıkkımız yanlış. Üçe bakalım, tuz ruhu H C L yani hidroklorik asit. Güherçile ise neydi? Potasyum nitrat tuzuydu. Yani elimizde ne var? Asit ve tuz var. Bu da asit baz tepkimesi değildir. O zaman cevabımız da sadece doğru olan birinci şık oluyor. Yani cevabımız Adana'ymış. Yedinci sorumuza bakalım. Yukarıda miktarları belirtilen asit baz tepkimelerinden hangilerinin sonucunda ortam nötr olur diyor. Ortamın nötr olması için bana ne gerekiyordu? Asidin verdiği hidrojenin mol sayısıyla bazdan gelen O H'ın mol sayısının birbirine eşit olduğu anda ortam nötrleşiyordu. Şimdi durumu inceleyelim. sıfır virgül bir mol kalsiyum hidroksitten sıfır virgül bir çarpı ikiden bana sıfır virgül iki mol O H iyonu yani hidroksit iyonu gelir. Buraya baktığımızda sıfır virgül iki mol hidroklorik asitten sıfır virgül iki çarpı bir hidrojenden sıfır virgül iki mol H artı iyonu gelir. Yani burada sıfır virgül iki mol O H'a karşılık sıfır virgül iki mol H artı vardır. Yani bunlar birbirini nötrler. Yani birinci şıkta, e, ortam nötr olur. İkiye bakalım. sıfır virgül üç mol çarpı birden ortamda sıfır virgül üç mol H artı varmış. sıfır virgül bir çarpı N H üç ortama bir tane O H verir. Tesir değerliği birdir. O zaman buradan da sıfır virgül bir mol O H geliyor. Yani sıfır virgül üç mol H'a karşılık sıfır virgül bir mol O H var elimizde. O zaman ortam ne olur? sıfır virgül bir molleri birbirini nötrler. Ortamda fazladan sıfır virgül iki mol H artı kalır. O zaman ortamın asidik olduğuna karar verebiliriz. Üçüncü şıkka bakalım. sıfır virgül iki mol potasyum hidroksit. İçerisinden sıfır virgül iki çarpı bir O H'tan sıfır virgül iki mol O H, sıfır virgül iki mol H iki S O dörtte sıfır virgül iki çarpı ikiden sıfır virgül dört molde H artı gelir. Yani ortamdaki sıfır virgül iki mol O H ile sıfır virgül iki mol H artı birbirini nötrleyecek ve ortamda fazladan sıfır virgül iki mol H artı kalacaktır. Bu yüzden ortamımız asidik olmak zorundadır. Bana ortamın nötr olduğu tepkimeyi soruyordu. O zaman baktığımda sadece birinci şıkta ortam nötr olmaktadır. O zaman cevabımız Adana'dır. Yukarıda verilen oksitlerden hangileri asit çözeltisinden geçirildiğinde nötrleşme tepkimesi gerçekleşir diyor. Yani biz burada neyi aramalıyız? Asit çözeltisinden geçirildiğinde nötrleşme tepkimesi vermesi için bunlardan baz olanı aramamız gerekiyor. Şimdi bakalım kalsiyum oksit. Kalsiyum nedir? Bir metaldir. Metal oksitler bazik özellik gösterirdi. Baz artı asit çözeltisinden geçtiğinde nötrleşme tepkimesi gerçekleşir. Yani bir doğruymuş. İkiye bakalım.
Karbon bir ametal. Ametal oksitleri ikiye ayırmıştık. Oksijence fakir olan, yani bir tane oksijen içeren ametal oksitler nötr özellik gösteriyordu. Ama ametalin yanındaki oksijen sayısı birden fazlaysa oksidimiz asidik özellik gösteriyordu. O zaman karbondioksit oksidi nasıl bir e, oksitmiş? Asidik oksitmiş. Asit ile asit tepkime vermez. O yüzden burada nötrleşme tepkimesi gerçekleşmez. Üçüncü şıkkımıza bakalım. Sodyum oksit. Sodyum metaldi. Metal oksitler bazik özellik gösteriyordu. O yüzden baz ile asit çözeltisi nötrleşme tepkimesi verir diyoruz. Yani cevabımız neymiş? bir üçmüş. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisi asit baz tepkimesi değildir diyor. Şimdi baktığımızda şuradan değiştirelim. Hidroklorik asit, asit, potasyum hidroksit baz. Asitle baz tepkimeye girmiş, tuz ve su oluşturmuş. Yani bu nedir? Asit baz tepkimesidir. Burası doğru. B şıkkına bakalım. Magnezyum oksit. Magnezyum neydi? Metaldi. Metal oksitler bazik özellik gösteriyordu. H N O üç neydi? Asitti, yani nitrik asit. Baz ile asit nötrleşme tepkimesi verir. Yani B şıkkımız da doğru. Gelelim üçüncü şıkkımıza. Alüminyum oksit. Alüminyum amfoter metallerdendir. Amfoter metaller hem asit hem de baz özellik gösterirler. Burada hidroklorik asit olduğuna göre benim alüminyum oksidim bazik özellik göstermektedir. Yani bu da bir çeşit asit baz tepkimesidir. D şıkkına baktığımızda kalsiyum sadece metaldir. Yanında oksijen olmadığı için bunu oksit olarak değerlendiremeyiz. E, hidroklorik asit var elimizde. Yani bu nedir? Metal ile asidin tepkimesidir. Asit baz tepkimesi değildir. O yüzden cevabımız Denizli'dir. E şıkkına baktığımızda N H üç baz, sülfürik asit asittir. Bu da bir tür asit baz tepkimesidir. Burada neyi hatırlamalıyız? N H üç neydi? Susuz bazdı. Susuz baz olduğu için ortama su vermiyordu. O yüzden de nötrleşme tepkimesi olarak adlandıramıyorduk. Bunu unutmuyoruz. Geçelim diğer sorumuza. yirmi beş derecede hazırlanan yukarıdaki çözeltiler karşılaştırıldığında hangilerine nötrleşme tepkimesi meydana gelir diyor. Şimdi baktığımızda pH'i iki olan çözeltiler asidik çözeltiydi. pH'i on olan çözeltiler de basit, bazik çözeltiydi. O zaman burada birinci çözeltimiz asit baz tepkimesidir. Yani nötrleşme tepkimesi meydana getirir diyebilirim.
İkinci çözeltimize baktığımda P O H iki olan çözelti bazik çözelti demek. P H iki olan çözelti ise asidik çözelti demektir. O zaman bu çözelti de asit baz tepkimesi verir. Yani nötrleşme tepkimesi meydana getirebilir. Bu da doğru. Bakalım üçe. P O H eşittir dört ise bu bazik bir çözeltidir. P O H eşittir altı bu da bazik bir çözeltidir. O zaman burada asit baz tepkimesi gerçekleşmez. Nasıl değerlendiriyorduk? pH'i biliyorsunuz da P O H konusunda bazen sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. P O H skalası da aynı pH skalasına benzer. P O H'da sıfır ile yedi arası baz, yedi nötr, yedi ile on dört arası da asidik özellik gösterir. Yani pH'ın tam tersidir. O zaman bunu da yaptığımız incelemeye göre cevabımız Bursa seçeneği oluyor. Gelelim diğer sorumuza. Yukarıda verilen tuzların kullanım alanlarından hangileri doğrudur diyor. Bu ne? Potasyum nitrat, yani güherçile patlayıcı imalatına kullanılır. Doğru. Nereden anladık? Çünkü nitrat içeren bir çözelti. Nitrat içeren çözeltiler özellikle patlayıcı yapımında kullanılıyordu. Kalsiyum karbonat. Kalsiyum karbonat neydi? Kireç taşıydı. Kireç taşı inşaat sektöründe kullanılır. N H dört C L neydi? Nişadır olarak bunun geleneksel olarak adını biliyorduk. E, nişadır gübre üretiminde kullanılan tuzlardan birisiydi. O zaman bu soruda cevabımızın Edirne olması gerekmektedir. Şöyle işaretleyelim. Gelelim son sorumuza. Aşağıda verilen asit, baz ve tuzlardan hangisinin yaygın adı hatalıdır demiş. Potasyum nitrat, güherçile, evet Hint güherçilesidir. Amonyum klorür nişadır, doğru. Sodyum hidroksit sudkostik olarak bilinir, bu da doğru. Hidroklorik asitin geleneksel adı neydi? Tuz ruhuydu. Kezzap olan nitrik asitti. O zaman cevabımız Denizli'ymiş. Ee, burada ne var? Karınca asidi var. Karınca asidinin kimyasal adını da hatırlayalım. Formik asitti. Bu sayede buradaki soruları bitirmiş oluyoruz gençler. Sizin de kaynaklarınızdan ilgili soruları çözüp sorularınızı bana sormanızı talep ediyorum. Hoşça kalın.